Bu yaşta sonra tenişillere paklatmayın beni. Taş gibi oldun yenge. Taş, taş. Hadi talipi bekletme. Şerifan. Hadi. Yolda laf atarlarsa yenge devam et. Yürü. Bismillahirrahmanirrahim. O ayakkabıları değil, diğer ayakkabılar. Topuklu. Şerif Allah. Hayrola böyle yel yepelek, yelken kürek, bu telaş nereye? Ee, pazarı gidiyorum Servet abi. Ne pazarı anlayamadım yani. Koca pazarı mı yoksa? Sen böyle iki tane mahalle kıyafetinin dışında başka elbiseler giymezdin. Böyle levanta kokulu, cicili bicili şeyler giymişsin. Hayrola? Allah Allah! Ne olacak Servet abi? Yok bir şey. Kaç yaşında kadınım ben? Olabilir yavrum. Herkes televizyonda canlı yayında kısmetini arıyor. Sen aramışın çok mu yani? Geçenlerde bir tanesine denk geldim televizyonda canlı yayında. Kadının biri bilmem hangi memleketten gelmiş talibini arıyor. Biraz sonra herif geldi para var mı ne var arada işte o açıldı. Demesin mi ben elektrik alamadım. Ulan bin kilometre yoldan gelmişsin böyle bin bir eziyetle bin bir masrafla. Aa ben elektrik alamadım hoppala. Madem elektrik alamıyorsun, o kadar yoldan niye geliyorsun? Senin evinde elektrik yok mu ulan? Tak fişi şey, al elektriğini. Bizi niye yoruyorsun ulan? Kerkenez! A, a, ama yani şimdi Serhat abi... ...elektrik dediğimiz şey önemli, lazım elektrik yani. Eskiden elektrik mi vardı be yavrum? Ben yengenize mum ışığında mektuplar, şiirler döktürürdüm trafo ceryanına çarpılmış gibi çarpılırdı yengeniz. <laughs> Vallahi. Servet abişim, sen benim kılığımı, kıyafetimi yanlış anladın. Ben de taliplik, maliplik bir iş Biz yok. Biz burada kaçın kurrasıyız be Şerifam. Servet abin yabancı mı ki çekiniyorsun? Öyle bir şeyler kulağıma geldi fısıltılar, kısmet, mısmet filan diye. Bana bak öyle bir hayırlı kısmetin çıkarsa sakın hayır deme ha ikinci var için. İlkbaharın yerini tutmaz ama kara kıştan iyidir be evladım, ehven işerdir. Bazılarının kaderi böyledir. Yalnızlığa gönüllü yazılır. Gönlüne göre bir eş, bir hayat arkadaşı herkese lazım. Hayırlısı olsun yavrum. Çünkü yalnızlık Allah'a mahsustur. Hadi bakalım, hayırlı haberler gelir inşallah kulağıma. Ben senin ellerinden öperim Servet abim. Bir de sağ ol. Gönlümü düşündüğün için. Sen de sağ ol. Yanaklarından öperim kızım. Eyvallah, Servet abi. Eyvallah. <laughs> Şerif Hanım. Temiz kalpli evladım ya, vallahi. Şerif Hanım. Hoş geldiniz efendim. O, o, hoş bulduk, Talip Bey. Evet. Ne olur, ne olmaz. Belki beni tanıyamazsınız diye yakama kırmızı karanfil taktım. Ha, gördüm efendim. İyi yapmışsınız. Affedersiniz, ayakta kaldınız. Buyurun lütfen, lütfen buyurun. Estağfurullah. Buyurun, buyurun efendim, buyurun. buyurun. Ah, pardon, pardon. Buyurun. Ee, şey diyorum efendim. Ee, eğer arzu ederseniz bu mahalle bizlerimizi söyleyeyim gelsin. Siz nasıl isterseniz tabii. Evladım bakar mısın? Allah küsüz diye biliyordum ama sabah sabah da çok güzel sürpriz oldu. Niye küseyim sana Ceyhun ya? Bakıyorum Nevizadeler hakkında da hiç konuşulmuyor bu ara. Konuşsam kabahat, konuşmasam kabahat. Yeri gelirse tekrar konuşurum belki, belli olmaz. <laughs> Kıcık ya ne diyeceğim ben çok acıktım ya. Şu sizin pastaneden acaba poğaça mı alsak çok güzel oluyor onların poğaçası. Tamam olur. Bildiğim kadarıyla bir oğlunuz var, komiser. Evet, e, rahmetli kocamla ikinci çocuğu yapmaya fırsatımız Onunla birlikte mi yaşıyorsunuz böyle, ikiniz? <gülüyor> <gülüyor> ee, yok, aslında ikimiz değiliz, üç kişiyiz. Maşuka da var, yani Alman. Oğlunuz artık ekmeğini almış, sözlenmiş. Yakında yuvadan uçar. Maalesef. Ya, ya inşallah yani. Siz hiç e, evlenmemişsiniz Fatma öyle söyledi ahirettim benim. Bu işler nasip kısmet meselesi. Bir kere denedim olmadı. Sonra sizi görünceye kadar evlenme fikri hiç aklıma gelmedi. Sağ olun teşekkürler. <laughs> Sağ Anne. Cenk. Şey. Ne yapıyorsun burada? Muhallebi. Evet anne, ne yapıyorsun burada? Esra arabada bekliyor. Acele bir cevap alabilir miyim? Bekliyorsa git oğlum, bir şey yapmıyorsun. Sohbet babında talip bak evladım, annenizi buraya ben davet ettim. Öyle mi? İyi halt ettiniz. Kendisiyle tanışmak şerefine nail olmak istedim. Eğer siz de arzu ederseniz, akşam dünürlerinizle birlikte bir kahve içmeye beklerim evime. Ha siz dünürlerimizle de tanıştınız, öyle mi? Kısa bir sohbetimiz oldu. Anladım. Yani herkesten sonra en son benim haberim oluyor. Çok güzel. Ceyhun, ben sana söyleyecektim oğlum. Fırsatım olmadı ondan diyemedim. Sen şimdi niye el alemin yanında anneni ezikliyorsun ayıp? Sen beni basıp eziklerken iyi dedim anne. Neyse. Ee, efendim. Ben akşam geleceğim zaten. Anneciğim, sonra konuşacağız. Bu arada elbisenin burası da çok güzelmiş. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İstanbul, i̇ki yaka iki kıta İstanbul yedi tepe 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 İstanbul iç beni dışı seni ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük